Herkese merhaba değerli dostlar. İyi hafta sonları diliyorum. Bagfaş'la ilgili güzel haberler sunduğu geçtiğimiz hafta şirket. Bununla ilgili bir değerlendirme yapacağız. Hem de şirketin bu dava süreciyle ilgili son dönemde epey bir bilgi kirliliği var. Bunlarla ilgili birazcık düzeltme işlemi gerçekleştirelim. Şimdi Bagfaş'ın biliyorsunuz daha önce kükürt denize dökmekten 3 defa idari para cezasına çarptırılmıştı. 2018, 2020 ve bu sene gerçekleşmişti bunlar. Şimdi şirketin bu dava sürecinin başlaması, şirkete 50 günlük süre tanınması ve faaliyetlerine ara verilmesiyle ilgili şirket daha önce Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın müsilaj sorunuyla ilgili almış olduğu eylem planına riayet etmemekten dolayı şirketin kapatılma süreci gerçekleşti. Ama bu şirkete verilen 50 günlük süreçte şirketin deposunda bulunan amonyak ve bununla beraber üretilen ve ihraç edilmesi gereken siparişin yapılmasıyla ilgili 50 günlük süre tanınmıştı. Bu süre zarfının da devamında dava süreci de netleşmeye başladı. Ve şirketin geçtiğimiz hafta vermiş olduğu bilgiye şöyle bir yorumlama yaptı aslında şirket. Şirket Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan 11.08.2021'den önümüzdeki seneki aynı güne kadar, yani bir senelik 12 aylık bir dönemde faaliyet izni almıştı. Biliyorsunuz şirkete geçici faaliyet izni verilmişti. Şimdi bu izinle alakalı olarak şirket şu anda bir yorumlama yapıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü okuduğumdan anladığım bu, avukat arkadaşlar varsa bu videonun altına bir yorumda bulunabilirse çok memnun olurum. Dava metnine göre şirketin artık bu faaliyet iznini aldığından dolayı davanın konusuz kaldığı gerekçesiyle şirketin artık bu pazar değişikliği başvurusuyla ilgili bir metin düştü geçtiğimiz Cuma günü. Ve anladığım kadarıyla şirket davayı artık kazanmış, yani iş bitmiş gibi yorumlamış diye düşündüm. Yani aslında tam olarak karar verilmiş bir mahkeme sonucu bulunmamakta diye yorumladım. Ama avukat arkadaşlar bunu net bir şekilde buraya yazarlarsa hem de arkadaşlarımıza net bir şekilde paylaşabiliriz. Şirketin kapı atmış olduğu son metin bu şekildeydi. Ve şirket eğer pazar değişikliği dediği gibi ise, yani bu dava konusuz kaldığından dolayı düşecekse, şirketin önümüzdeki dönemdeki fiyat marjındaki hareketliliği şöyle bir değerlendirelim. Hem de takaslarına bakacağız şimdi. Şirketin daha önceki sert düşüşünün arkasından şirket hissesinden gelen bu mahkeme haberleriyle ilgili en azından belirsizliği azaltıcı haberler sayesinde toparlanma devam etti. Ve şu anda şirket hissesi 20 TL dediğimiz daha önce çizimini yaptığımız önemli bir direnç bölgesine yaklaşmış durumda. Bu bölgenin üzerine henüz kat ediş gerçekleşmedi ama bu faaliyet izni gelmesiyle beraber şirketin tekrar eski seviyesine kadar toparlaması oldukça güzel bir haber olur ve şirketi %30-%35'lik bir trend oluşumuna sebep olur. Bu oldukça güzel olur şirket için.
Şirket hissesinde şöyle takasları da incelediğimiz zaman son hafta içindeki aracı kurumların günlük alıp sattıkları, yani burada net takasları görmüyorsunuz. Net takasları bu video arkasından göstereceğim. Gördüğünüz gibi ilk 5 alıcı, ilk 5 satıcı dengesinde 70 bin lot alıcılı seyretti. TEB tacirler üzerinden yüklü alımlar olduğunu gördük. Ve şimdi şöyle genele bakalım. Bu süreç devam ederken şirket hissesinde kimler alıp satmış? Gördüğünüz gibi haftalıkta şirketin ilk 5 en iyi taşıyıcısını görüyorsunuz. 13,5 milyonlu iş yatırım, daha sonra yatırım fonları, Garanti, Ak ve Ziraat var gördüğünüz gibi. Ve şirketin haftalıkta, şöyle haftalığı açalım ilk önce. Evet, atlamışız haftalığı, aylıktan devam edelim. Aylıkta gördüğünüz gibi ilk 5 kurum 260 bin lot toplamış. Yani şirket hissesinde bu dönemde şirkete güvenini kaybeden mi dersiniz ya da şirket hissesinde kısa vadede belirsizlikten hoşlanmayan yatırımcı ayrılmış görünüyor ve 260 bin lot dolayında ilk 5 kurumun piyasadan lot topladığını görüyoruz aylıkta. Son 3 ayda neler olmuş diye bakarsak, son 3 ay içinde gördüğünüz gibi en iyi alıcı yatırım fonları olmuş. Geçtiğimiz hafta almaya devam etmişler az önce ilk resimde gösterdiğim gibi. Son 3 aydaki ilk 5 alıcı ilk satıcı dengesine bakarsanız son 3 ayda 214 bin dolayında alıcılı seyrettiğini görüyoruz ve şuradaki son ay içinde gerçekleşen, son ay bir ay içinde gerçekleşmiş zaten, son bir ay içinde bu kadar yüklü alım olmuş. Gördüğünüz gibi şirketin her halükarda bu düşerken şirket hissesinde önemli bir ana toplayıcı çıkışı yok. Bu çok önemli. Yani kısa vadede bu durumun biteceğine oldukça emin piyasada düşen hisseden korkup çıkan herkesin lotunu güzel güzel toplamışlar son 3 ay içinde. Ve şirket hissesinde 20 TL bölgesi geçildikten sonra ilk etapta kısa vadede gördüğünüz gibi şurada 22-23 arasında bir direnç bulunmakta. Hafif bir ara direnç burası ki 20 TL bu bölge kırıldıktan sonra şirket hissesini ilk etapta yaklaşık 25 bölgesine kadar devam etme olasılığı oldukça yüksek gözüküyor. Ama yine de dengeyi bulacağı nokta yaklaşık 30 ile 26 arasında bir dengeleme yapacaktır. Yani birden yükselen şirket hisselerinde bir ani bir pik görürsünüz ya, aynı böyle. Şu pik hareketinden sonra stabilleşme belli bir seviyenin altında gerçekleşir. Bu yüzden bundan bahsediyorum. 30'a kadar şirket hissesinde ciddi bir ivmelenme olsa bile kısa vadede şirket hissesinde yeniden 20, belki de 26-28 arasında bir sıkışma oldukça kabul edilebilir. Bu şu an piyasanın da iniş göstermiş olduğu bir seviye olarak yorumlamak gerekirse daha doğrusu. Ve aynı şekilde eğer pazartesi itibariyle şu an kurda yükselme mevcut. Uluslararası piyasalar gece yarısında açılacak. Ve şu anda görmüş olduğumuz seviyelerin altına gelirsek, eğer BIST'te 1370'in altına gelirsek bu şirket hissesinde kar satışının aşağı yönde devam etmesi, en azından bu SPK şirketin Pazar değişikliği ile ilgili başvurusu onaylanana kadar. Bu onay geldikten sonra şirket hissesinde alıcıların çok daha iştahlı olacağını ve şirket hissesini düşük kabul edeceklerini öngörecek muhtemelen birçok aracı kurum. Bu yüzden kısa vadede BIST'te olası bir bozulmada 17,5 seviyesine kadar şirket hissesinin rahatlıkla düşme ihtimali var. Çünkü 20 önemli bir direnç. Bu bölgeyi yukarı yönde kırarsa şirket muhtemelen güzel bir al verecektir. Bununla ilgili gene detaylı çalışmalar devam eder. Ben size eğer ulaştığım bir bilgi olursa ve şirket bu konu hakkında yeni bir bilgi paylaşırsa sizlerle ben de paylaşmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Şimdiden iyi haftalar.